Hepinize merhaba. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Ve bugünkü videomuzda flow müzik nedir? Bunu sorusunu cevaplayacağız bugün. Şu anda burası benim kendi iş yerim. Yani iş yerim dediğim bir ofisim aslında burası. Ofisin farklı bir açıda videosunu çekiyorum. Neyse, konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Bugünkü konumuzda zaten söylediğim bir müzik türü konusundan gideceğiz. Flow adına bir şey. Ama önceki videoları daha çok görmek istiyorsanız eğer bu tarz müzikle alakalı yorum kısmına paylaşmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. O zaman bir önce videomuza geçelim. Flow müzik nedir? Aslında flow müzik akıcı sözlerle devamını getiren müzik. Benim de bu son zamanlarda sürekli bir şarkı yapıyorum. Hatta geçen senelerden dinlediğiniz bir şey müzik oldu benim. Bunların hepsini aslında ben flow odaklı yaptım. Flow ne demek? Akıcı demek. Bir nevi şöyle düşünün. Hani mesela bir sözler yazıyorsunuz. Mesela şunun gibi örnek olarak göstereceğim. Mesela 65 tane kelime var işte. Ne diyelim? El, insan, lamba, gece. Bunu şimdi bir şarkıda akıcı yani flow yapacağız. Bak yeniden giriyorsun şimdi. Gece ışıklarla dolaştın. İnsanlar hayalde, eller parmakla bir yerlerde. Sen hiçbir şey anlamadım gibi böyle bir akıcı sözlerle bir müzik yaptım ağzımla. Bunu isterseniz kendi ağzınızla yapabilirsiniz ve isterseniz buradaki bilgisayarda yani kullanmış olduğum MacBook Pro'dan da yapabilirsiniz bunları. Ama özellikle kullandığınız programlar çok önemli. Eğer bir flow müzik yapıyorsanız, eğer benim gibi akıcı sözler yazarak şarkı yapıyorsanız bu önemli. İki tane program size söyleyeceğim. Bir tanesi zaten hep kullandığınız programlar, hem iOS hem Android'de bu uygulama geçerli. GarageBand'de bir yandan vardı. Tamamen ücretsiz bir müzik uygulaması. Ben bunu ilk olarak telefonda bu akıcı yani flow müzik telefonda başladım. Sonra da ise bu MacBook Pro'ya geçince buraya aktardım GarageBand'i. Sonra da işte bunlarla GarageBand'e devam ettim. Daha sonra ikinci uygulaması ise çok fazla kullandım. Sonradan tamamıyla profesyonel amaçlı programa giriş yaptım. Profesyonel giriş yaptım derken daha etkileyici şarkılar yapmak için. Programın adı Logic Pro. Logic Pro. Onda da daha çok böyle profesyonel odaklı, flow odaklı, akıcı şarkılar yapıyorum o programda. Zaten iki programın linkini aşağıda da paylaşacağım. Hem GarageBand'in hem Logic Pro'nun da paylaşacağım. Gerçekten ücretsiz ama Logic Pro tamamıyla ücretsiz değil. Bazı kısımlarına da para vermeniz lazım. Bazı kısımlarına bir paket satın almanız lazım. Ben bunu paketi değil ve sene satın almak için içindeki canlı güncelleme var. Canlı güncelleme sayesinde uygulamayı güncelledim. Ve daha sonra da Logic Pro'da daha tamamıyla şu anda Logic Pro'yu full haliyle, yani tamamıyla fullenmiş haliyle, yenilenmiş haliyle kullanıyorum programı. Flow'a tekrar dönersek aslında benim yapmış olduğum akıcı sözlerle benim programla yaptığım işte mixing mastering'i onlar da farklı aşamalardan geçiyor. İşte birinci part, ikinci part, üçüncü part, dördüncü part diye tek tek giden giden partlar var. Ve bir de bizim yaptığımız flow müzik arasında bloklar var. Yani blok dediğimiz hani böyle hani tiyatro skeçleri vardı, hani orada da blok olur veya film senaryolarında olan bloklar vardı hani. Müzikte de farklı bir blok aslında benim söyleyeceğim şey. Bunun başka bir diğeri de kafiye. Flow'dan kafiye geçiş yapacağız. Aslında flow ile kafiye çoğunlukla şey gibi, yani eşit anlamda. Kafiye dediğimiz şey aslında şarkının uyumuna göre, akışına göre bir orada kafiye bulması lazım ki o söze bir kafiye ekleyip onun üstüne gerisini flow şekilde devam ettirmek lazım. Yani akıcı bir şekilde devam ettirmek lazım. Benim de aslında kesinlikle benim şarkımı dinlemişsinizdir. Zaten bu sene yeni bir şarkı çıkıyor. Bir Ağustos'ta şarkım çıkıyor. Gece 12'de veya öğlen 12'de bilmiyorum. Yeni şarkım çıkacak. Merak etmeyin. O da çok güzel şarkı oldu. Bundan sonra yapacağım yeni bir proje olacak. Bir kısa film yapacağım. Onda da zaten hem kısa filmimin müziğini yapmış olacağım, hem de filmi izlemiş olacaksınız. Aslında yine bir müzik konusu bu da.
Aslında bu müziği yaptığım müzik bir hikayesi var. Aslında benim yapmış olduğum şeyde önce yaptığım müziğe bağlı olarak buradaki uygulamalarda önce şey lazım. Ne adı? Altyapı. Veya onun bir adı da beat. İsterseniz YouTube'dan bir şey beat bulabilirsiniz. Benim zaten bir şey müziklerimi genelde hep YouTube'dan buldum. Dün beatlerle yaptım bunları. Şimdi artık daha farklı bir yol isteyeceğim. Çünkü benim bu hayatımda daha farklı şeyler yapacağım. Size daha güzel projeler vermeye çalışacağım. YouTube'da da güzel projeler gerçekleştirmek istiyorum sizler için. O yüzden arkadaşlar bu şarkının bir amacı var. Bir sonucu var. Aslında genel kapsama baktığımızda giriş, gelişme, sonuç. Müzik de aynı şekilde giriş, gelişme, sonuç. Hikaye de aynı şekilde. Pardon. Anlayacağınız flow müzik bir akıcı anlamına geliyor. Bu akıcı da artık size daha demin ağzına yaptığım müzik aslında bir akıcı bir şey. Aslında biraz size buradaki uygulamalı olarak nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. O yüzden şöyle yaklaşıp bilgisayarın ekranı göstermek istiyorum. Bilgisayarımızı bir açalım. Bundan açaltıcımızı takalım ki mouse'umuz çalışsın. Flow müzik nedir? Tamamıyla size açıklamış oldum. Nedir de açıklamış oldum. Hadi gelin şimdi bu flow müziği nasıl yapabiliriz? Evet, şu anda açtık. Hatta bilgisayarı şöyle birazcık yana doğru getireyim. Evet, şu anda hangi programı açacağım diye sorarsanız tabii ki de ben Logic Pro'yu açacağım. Orada daha rahat çalışabiliyorum ama GarageBand'de de çalışabiliyorum ama benim en çok en sevdiğim programlardan bir tanesi Logic. Ama en favori GarageBand'im. Ben daha çok müzikimi GarageBand üzerinden çok yapıyordum. Şimdilik size için Logic Pro'dan yapacağım. Şimdi Logic Pro'yu bir açmaya başlayalım. O sırada açılsın.
Bu sene benim şeyler için bazı işlemlerim olacak. Üniversite falan şeyler var. Onlarla uğraşacağım. O yüzden size bu Ağustos Eylül ayında pek video gelemeyecek. Ama yine de sizlere bu videoyla birlikte sizlere daha rahat bir şey sunmak için böyle bir video yapıyorum sizler için. Şimdi buradaki file kısmına new diyerek yeni bir proje açacağım. Açamıyorum, niye? New. Bir saniye, burada değil. New. Bir saniye arkadaşlar, çok pardon. Şuradan bir daha uygulamayı açacağım. Bu değil. Close project. Bir daha bir açalım uygulamayı. Yani tersi Logic Pro'yu. Niye açamıyorum bilmiyorum. Şuradan bir çıkalım. Bir daha bir açalım Logic'i. Şimdi hemencecik buradan bunları bir katlayalım. Şuradaki şeyden. Şunları da bir katlayacağım. Tamamıyla sıfırdan yapacağız her şeyimizi. Buradan delete diyek. Delete diyek yapacağız. Yani buradaki katmanları tamamıyla kaldırıyorum. Tamam. Şimdi sıfırdan biz kendimiz yapacağız. Tamamıyla gördüğünüz gibi Pro haline kullanıyorum. Mesela böyle şeyler yapabilirsiniz.
Buradan sesli bir şeyde mesela bunu kullanacaksınız, bu güzelmiş. Bunu sürükleyeceğiz. Mesela bunu kullanmak istiyorum. Buradaki atlayacağız. Zaten şu anda buradaki sesi görüyorsunuz. Buradan ilk katmandaki sesimi alıyor. Daha sonra herhangi buradan mesela bunu alacağım. Mesela şuradan şöyle bir şey. Bunu şimdi isterseniz kısa bir şey yapalım ve sonra inşallah video biteceğim. O yüzden işte kafiye, flow, akıcı sesler, tamamen hepsi bunlar. Şimdi gelelim bunu yaptıktan sonra kısa bir şeyi şeyinden peki not kısmına ha? Mesela ne diyelim? Kafiye dokunma. Ben hiçbir zaman yokum gibi bir şey yazdım. Şimdi bunu benim yazmış olduğum kısa seriden kayıt alacağım. Şimdi de hemen mikrofon lazım olacak. Hemen mikrofonumu alıp geliyorum. Ya da Boss Bey'in mikrofonu. Daha sonra işte yaparız. Normal sesimle yapacağım. Kafiyeye dokunma, ben hiçbir zaman yokum. Göreceksiniz hayatta ama seni o zaman da bitti, mixini yap hadi.
Tak, durdurduk. Şimdi burada yapacağımız işlem çok basit. Bunu daha demin yaptığım gibi tutup şu taraftan ya da bunları sesime göre uzatmak lazım. Öteki şekilde olmuyorsa.
Kafiyeye dokunma, ben hiçbir zaman yokum. Göreceksiniz hayatta ama seni. O zaman da bitti, mixini yap hadi.
Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Söylediğim gibi işte akıcı sesler, flow, işte bu dediğim şey. Şimdi hoşça kalın ve bir şekilde görüşmek üzere ve bay bay.